Merhaba değerli arkadaşlar. Sömürgecilik tarihi Afrika Asya dersimize Hollanda sömürgeciliği konusuyla devam ediyoruz. Bu programımızda Hollanda'nın Asya kıtasındaki koloni faaliyetlerini, Hollanda'nın Amerika ve Afrika'daki koloni faaliyetlerini, Hollanda sömürgeciliğinin çeşitli özelliklerini ve etkilerini ve Hollanda sömürgeciliğinin nasıl sona erdiğini kısaca ele alacağız. Öncelikle Hollanda'nın gelişimini özetlemek faydalı olacak. Hollanda bin beş yüz altmış sekizde başlayan uzun bir mücadeleden sonra bin beş yüz yetmiş dokuz yılında İspanya'dan ayrılarak bağımsızlığını elde etmiştir. Amerika, Asya ve Afrika kıtalarındaki eski Portekiz ve İspanyol kolonilerini de ele geçirerek buralarda Hollanda Sömürge İmparatorluğu'nun temellerini atmıştır. on yedinci yüzyıla gelindiğinde ise Hollandalılar Avrupa'nın en faal tüccarları arasında anılmaya başlanmıştır. Hollanda'nın önlenemeyen yükselişi aslında bir açmazla başlamıştır. Portekiz limanlarını Hollanda gemilerine kapatmıştır. Bu önemli sorun Hollandalıları yeni pazarlar ve ticaret yolları aramaya sevk etmiştir. Bu duruma bağlı olarak önce bin altı yüz iki yılında Doğu Hindistan Şirketi, akabinde ise bin altı yüz yirmi birde de Batı Hindistan Şirketi Hollandalılar tarafından kurulmuştur. Hollanda, Doğu Hindistan Şirketi'nin kuruluşu, Hollandalı tüccar ve gemicilerin Hollanda hükümetinin desteğiyle birleşmesi sonucunu doğurmuştur. Hollanda hükümeti bu şirkete Afrika'nın güney ucundaki Ümit Burnu'yla Magellan Boğazı arasında kalan bölgede ticaret yapma tekelini vermiştir. Hollanda'nın batıdaki kolonilerinde faaliyet gösteren Batı Hindistan şirketi ise Batı Afrika kıyılarında kurduğu istasyonlar sayesinde çok sayıda köle elde etmiş ve bunları Amerika'daki sömürgelerine taşımıştır. Ancak bu şirket doğudaki benzeri kadar başarılı olamamıştır. Ayrıca ifade etmek gerekir ki Hollanda Doğu Hindistan şirketi Hollanda adına savaş açmak, kaleler inşa etmek ve Asya'daki yerel reis ve hükümdarlarla anlaşmalar imzalamak gibi bağımsız bir devletin sahip olduğu yetkilerle donatılmıştır. bin yedi yüz doksan dokuzda Doğu şirketinin, bin altı yüz yetmiş dörtte ise Batı şirketinin feshedilmesiyle şirketlerin tüm mal ve mülkleri devlete intikal ettirilmiştir.
Hollandalıların on yedinci yüzyıl ortalarına doğru dünyanın en büyük deniz ticaret filosuna sahip olmaları ve dünyanın her yerinde ticaret yapmaları İngilizleri tedirgin etmiştir. Sömürge rekabetinden dolayı İngiltere ve Hollanda üç kez savaşmış ve bu savaşlar neticesinde Hollanda bazı kolonilerini İngilizlere bırakmak zorunda kalmıştır. Hollanda, Amerikan bağımsızlık mücadelesi döneminde İngilizlere savaş açsa da başarılı olamamıştır. Dördüncü İngiliz-Hollanda Savaşı sonrası Seylan Adası gibi kolonilerinden vazgeçmek zorunda kalan Hollanda, Fransızların işgaliyle de zor bir dönem geçirmiştir. Napolyon'un Avrupa'da bin sekiz yüz on beşte yenilgiye uğratılmasıyla Hollanda'da işgalden kurtularak bazı kolonilerini geri almıştır. Koloniler konusunda Hollanda-İngiltere anlaşmazlıkları ise bin sekiz yüz yirmi dörtte Londra'da imzalanan İngiltere-Hollanda Hollanda Anlaşması'yla karara bağlanmıştır. Hollanda'nın Amerika'daki koloni faaliyetleriyle devam edelim. Fransızlar tarafından Hollanda'nın bir süre işgal edildiğini ifade etmiştik. Bu işgal öncesi diğer sömürgelerinde olduğu gibi Amerika'daki sömürgelerinde de önemli bir toprağa sahip olan Hollanda, Fransız işgali sonrası kayıplar yaşamıştır. Amerika kıtasında da yalnızca Surinam ve Antil Adaları Hollanda'da kalmıştır. Hollanda, köle ticaretiyle kolonilerinin ekonomisini ayakta tutuyordu. bin altı yüz elli ve bin sekiz yüz yirmi yılları arasında Batı Afrika'dan Surinam'a üç yüz bin civarında zenci köle bu amaçla getirildi. on dokuzuncu yüzyıl başlarından itibaren Hristiyan misyonerlerin de Surinam'da yoğun faaliyet göstermesiyle kölelerin büyük bir kısmı Hristiyanlaştırıldı. Kölelik bin sekiz yüz altmış üç yılına kadar bu kolonilerde yasaklanmadı. Hollanda'nın Güney Afrika'daki faaliyetlerine bakacak olursak, Güney Afrika'daki Hollanda kolonilerinin ilki bin altı yüz elli iki yılında Ümit Burnu'na ayak basan bir grup beyazdı. Hollanda kökenli bu beyazlar çiftçi anlamına gelen Boerler ismiyle anılıyorlardı. Bahsettiğimiz bu Hollandalı yerleşimciler ticaretle çok ilgilenmiyor, daha çok sade ve dindar bir yaşam sürüyorlardı.
Güney Afrika'daki Hollanda kolonileri de Hollanda'nın Fransızlar tarafından işgalinden nasibini almıştır. Bu işgali fırsat bilen İngiltere, Ümit Burnu'nu ele geçirmiştir. Bir dönem sonra tekrar Hollanda'ya devredilse de bin sekiz yüz on dört yılındaki Paris Antlaşması'yla kalıcı olarak İngilizlere bırakılan Ümit Burnu'nun bu kıtadaki önemi oldukça büyüktür. İlerleyen dönemlerde İngiltere üç yıl süren İngiliz Boer Savaşı sonrası Güney Afrika'da iç bölgelere kadar hakimiyet kurmuştur. Hollanda on sekizinci yüzyıl sonlarıyla on dokuzuncu yüzyıl başlarında Asya'daki Hint sahilleri, Seylan, Malay Yarımadası ve Singapur, Güney Afrika'daki Cape Town kolonilerini kaybettikten sonra Endonezya adalarına daha fazla önem vermeye başlamıştır. İlk defa bin beş yüz doksan altı yılında Endonezya adalarına ayak basan Hollandalı denizci ve tüccarlar, Hollanda Doğu Hindistan şirketi vasıtasıyla bölgede ticari olarak faaliyet göstermeye başlamışlardır. Fransız işgaliyle Endonezya'da da güç kaybeden Hollanda, Avrupa'daki Napolyon Savaşları neticesinde Endonezya'da tekrar toparlanmıştır. Hollanda Ticaret Şirketi ismiyle yeni bir sömürge şirketini burada faaliyete geçiren Hollanda, ilerleyen tarih ve gelişen dünyayı göz önünde bulundurarak sömürgelerinde farklı stratejiler izlemiştir. Son olarak Hollanda sömürge yönetiminin haksız ve adaletsiz uygulamalarına karşı kolonilerdeki yerli halk arasında zamanla milli bilinç gelişmeye başlamıştır. Bu bağlamda milli ve dini hareketler ortaya çıkmıştır. Diğer sömürgelerine göre oldukça etkin olduğu Endonezya'yı kaybetmemek adına Hollanda büyük bir çaba harcamıştır. Ancak Birinci ve İkinci Dünya Savaşları, bu iki savaş arasında yaşanan uluslararası ekonomik büyük buhran gibi önemli gelişmeler Hollanda sömürge siyasetini de etkilemiştir. Daha yakın tarihe kadar Endonezya üzerinde etkili olan Hollanda, bugün de sömürge karşıtı bir profil ortaya koymaktadır. Kurulan enstitü ve kuruluşlarla, eski kolonilerle tarihi bağlar, siyasi ve ekonomik ilişkiler ön planda tutulmaktadır. Evet sevgili arkadaşlar, sömürgecilik tarihi kapsamında Hollanda sömürgeciliği konusunu ele aldığımız programımız burada sona erdi. Bu programda sizlere Hollanda'nın sömürgecilik faaliyetleri ve buna bağlı gelişen durumlar hakkında bilgiler aktarmaya çalıştık. Bir sonraki programımızda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.